Açıkçası yılbaşı civarı 15 binin altına düşeceğini söylemiştik daha önce de. Allah'tan bu gerçekleşti. Yine yılbaşından sonra 250'nin altına ölümlerin düşeceğini söylemiştik. Bu da gerçekleşti. Artık vatandaşlarımız şunu bilmeli. Türkiye'de bilim insanları gerçekten çok nitelikli bilim insanları. Gerek Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulumuz, gerek Bilim Kurulu dışındaki hocalarımız, gerçekten çok yetkin hocalarımız var ve hesaplamaları çok doğru yapıyorlar. Bunu hepimiz söylemiştik aşağı yukarı yılbaşından sonra 250'nin altına düşeceğini. Bu da şundan kaynaklanıyor biliyorsunuz. Kısıtlamalara dayandırarak bunu söyleyeyim. Şimdi bir kısıtlama yaptığımız zaman önce biliyorsunuz vaka sayısı azalıyor. Ardından hasta sayısı azalıyor. Onu takip eden bir hafta 10 gün içerisinde. Hasta sayısının azalmasını takip eden 15-20 gün içerisinde ağır hasta sayısı azalıyor. Çünkü insanlar hemen tanı alır almaz ağır hasta olmaları nadir. Tanı alıyorlar, belli bir süre sonra ağır hasta olurlar. Ve ağır hastalarımız azaldıktan 15-20 gün sonra da biliyorsunuz vefatlarımız azalıyor. Çünkü bugün tanı alan hemen bugün vefat etmiyor. Bugün tanı alan hemen bugün ağır hasta olmuyor. O yüzden bu kısıtlamanın etkisinin çok güçlü olduğunu gözlemledik. Yaklaşık bir aylık süreçte 7000'den 1500'ler civarına düştü. Yani neredeyse 4'te 1 ile 5'te 1 arasında bir vaka sayımızda 4'te 1 ile 5'te 1'e düştüğünü söyleyebiliriz. Bu tabii çok güzel bir şey. Bunu Sağlık Bakanlığımız söylüyor. Biz kendi üniversite hastanemizde görüyoruz. Sağlık Bakanlığı hastanelerimiz söylüyor. Olumlu bir gelişme. Ama bu gelişmenin devam etmesi için kısıtlamaların ben daha devam etmesi gerektiği kanısındayım. Zira gördük ki kısıtlamalar etkili oldukça ancak vaka hasta sayısı düşebiliyor. Ama şu an halihazırda ev içi bulaşların yüksek olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Vatandaşlarımızın bir yılbaşı süreci geçirdik. Olumsuz yansımayacağını umut ediyorum. Bu birkaç günkü rakamlar o yüzden oldukça önemli. Şu bir hafta 10 gün içerisindeki rakamlar ama bu hafta sonuna kadar zaten yılbaşının olumsuz etkisinin olup olmayacağını gözlemleyeceğiz. Ama çok büyük çoğunluğu vatandaşların kurallara uydular. Evlerine çekirdek aileleriyle yılbaşını geçirdiler. Bundan sonraki süreçte ben kısıtlamaların bir süre daha devam etmesiyle beraber daha da aşağıya vaka sayımızın, hasta sayımızın binli rakamlara, binin başına doğru, belki 900'lere doğru inmesiyle daha da ileriye doğru umutla bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii şu an aşılamaya da başlayacağız biliyorsunuz. Hepimizin olabildiğince gayret göstermesi gerekiyor tüm vatandaşlarımızın. Bu süreçte ne kadar az hasta sayısı varken aşılamaya başlarsak, ne kadar az vaka sayısı varken aşılamaya başlarsak o kadar daha çok vatandaşımızı koronavirüsten korumuş oluruz. O yüzden aşılama bir başlasın, bir doz yapılsın, biraz ilerlesin, ondan sonra kısıtlamaların kalkmasının uygun olacağı kanısındayım. Hafta sonu kısıtlamasının ve akşam kısıtlamasının çok etkili olduğunu hepimiz gözlemledik. Aslında kafelerde, restoranlarda da al götür gibi servisler halen çalışıyor ya da paket servisler çalışıyor. Bir süre daha böyle gitmesinin ben doğru olacağını düşünüyorum. Nereden baksanız aşının bir dozunun yapılacağı zamanları Ocak 15 gibi düşünsek en azından sağlık çalışanları. İkinci doz 28 gibi düşünsek yani 15 Şubat ve sonrasında bu kısıtlamaları kaldırılmasını düşünmek şahsi fikrim olarak daha uygun olacaktır.
Eğitimin devamı hepimizin en büyük arzusu açıkçası. Ama tabii çocuklarımızı da öğretmenlerimizi de toplumumuzu da korumak zorundayız. O yüzden 15 Şubat şu anda okulların açılması ile ilgili bir öngörü gibi gözüküyor. Ama o tarih yaklaştığı zaman tekrar değerlendirmek daha doğru olacaktır. Vaka sayısı, hasta sayısı aşağı doğru yönlenirse o zaman okullarımız yine belli bir kademe dahilinde Eylül-Ekim'de yaptığımız gibi açmak daha doğru olacaktır.